Bundan yaklaşık bir sene önce Shogun diye bir dizi izlemiştim. bin altı yüzlerin Japonya'sında geçen güzel bir diziydi. Ama diziyi bitirdikten sonra evreni daha derin incelemedim. Yani Shogun'u takip etmedim detaylı bir şekilde. Ta ki bu yaza kadar. Ne oldu bilmiyorum, kitabına başladım. Tabii ki her uyarlama gibi kitap daha çok şey anlatıyordu. John Blackthorne isimli İngiliz kılavuz kaptan bir fırtına sonrası Japonya kıyılarına sürüklenir ve kendini siyasi çekişmenin içinde bulur. Japonya'da büyük savaşların ardından barış vardır. Fakat şogunluk için soylular arasında büyük bir iktidar mücadelesi sürmektedir. En güçlü adaylardan biri stratejik zekasıyla öne çıkan Lord Toranaga ve Lord Ishido'dur. Blackthorne'un Japon kültürüyle karşılaşması ve zamanla bu dünyaya uyum sağlaması kitabın ve tabii ki dizinin ana temalarından biri. Hristiyanlık, samuray onur yasası yani Bushido ve Batı ile Doğu arasındaki farklılıklar sık sık gerilim yaratır. Toplam altı kitap Türkçe'ye çevrilmiş ve iki cilde sığdırmışlar. Eğer siz de Japon kültürü, samuraylık falan ilginizi çekiyorsa bir bakın derim. Hem dizi iyi uyarlanmış hem de kitaplar diziden ekstra şeyler içerdiğinden hem dönemin Japonya'sının karakterleri daha iyi anlıyorsun hem de akıcı. Ayrıca kitabın yazarı James Clavell'e bir parantez açmak isterim. İkinci Dünya Savaşı sırasında İngiliz ordusunda görev yapmış. Singapur'un düşmesi sırasında Japonlara esir düşmüş ve Changi Savaşı esir kampında üç yıl kalmış. Bu deneyim daha sonra yazacağı ilk romanı King Rat ve Shogun kitapları için ilham kaynağı olmuş. Yazarın hayatı da beni çok etkiledi. Yani savaşıp esir düşüyorsun, sonra o ülkenin kültürleriyle ilgili kitaplar yazıyorsun, İlginç olsa gerek. Dizinin ikinci sezonunda geleceği açıklandı bu arada. Çekimler Ocak ayında başlayacakmış. Gelelim videonun asıl konusuna. Bu Shogunluk, samuraylık beni iyice içine çekti. Daha çok böyle içerik tüketmek istedim ve ne oynayabilirim diye baktım. Ghost of Tsushima vardı ama oynamıştım onu daha önceden. Yani tekrar oynamak, geri dönme isteği de gelmedi, ne yalan söyleyeyim. Sonra gözüme ilk çıktığı zaman nedense şansı vermediğim bir oyun çarptı. Rise of the Ronin. Ben de oyunu aldım, oynamaya başladım ve bitirdim. Peki Rise of the Ronin nasıl bir oyun, ne anlatıyor? Gelin birlikte bakalım. Rise of the Ronin, Team Ninja tarafından geliştirilip iki bin yirmi dörtte PlayStation beşe özel çıkan açık dünya aksiyon R P G oyunudur. Oyun Japonya'nın Bakumatsu dönemi yani bin sekiz yüz elli üç bin sekiz yüz altmış yedi yılları arasında tarihsel bir kırılma anında geçer. Bu dönem Edo döneminin sonu ve Meiji Restorasyonu'nun başlangıcıdır. Japonya ikiye bölünmüştür. Şogunluk yanlıları, yüzyıllardır süren feodal düzeni ve izolasyonu korumak isteyenler, imparator ve reform yanlıları, Batı ile açılmayı, modernleşmeyi ve samuray düzeninin değişmesini isteyenler. Bu dönemde batılı güçler, özellikle Amerika ve Avrupa devletleri Japonya'ya zorla ticaret açtırmaya başlamış, halk arasında büyük huzursuzluk çıkmıştır. Biz bu dünyada bir Roniniz, kendi yolumuzu seçebiliyoruz. Shogun'u mu destekleyeceğiz yoksa imparator ve batı yanlısı reformcuların yanında mı duracağız? Hikaye tamamen seçimlere dayalı. Yani kiminle ittifak yaptığın ve hangi görevleri üstlendiğin oyunun gidişatını değiştiriliyor. Oyunun ana temaları arasında özgürlük ve seçim, doğu-batı çatışması, ihanet, sadakat, onur ve Japonya'nın dönüşümü yer alıyor. Özetle Rise of the Ronin, Japonya'nın eski ile yeni arasında parçalandığı bir dönemi oyuncuya kendi yolunu seçme özgürlüğü vererek anlatıyor.
Yani sadece bir aksiyon oyunu değil, aynı zamanda Japonya'nın tarihsel dönüşümünü yaşatan, siyasi entrikalar ve kişisel seçimlerle şekillenen bir hikaye sunuyor. Gelelim oynanış ve oyunun ilk çıktığı zaman en çok eleştiri aldığı yer olan grafik ve kaplama kalitesine. Evet, Ronin'in grafik kalitesi PlayStation beş seviyesinde değil. Hatta PlayStation üç seviyesi desem abartı olmaz. PlayStation beş özel oyunu deyince farklı bir kalite bekliyorsun, yalan yok. Peki rahatsız etti mi beni bu durum? Ne yalan söyleyeyim, etmedi. Kendimi grafik kalitesine önem veren bir oyuncu olarak bilirdim ama öyle değilmişim meğerse. Beni hiç rahatsız etmedi bu durum. Gelelim aksiyon tarafına. Ronin'de R P G unsurlarından faydalanan bir oyun demiştim. İlk olarak oyunda yalım ikizlerimiz var. Bir erkek bir kadın olmak üzere. Ve onların saçıymış, görünüşüymüş, dövmesiymiş, yara iziymiş detaylı bir şekilde karakterlerimizi oluşturuyoruz. Daha sonra da oynanış tarzına göre oyunda kılıç kökeni adı verilen altı farklı türden birini seçiyoruz. Mesela full aksiyon gidip milleti kesmek mi istiyorsun abi? Seç katile. Ya da ben böyle laflarımla adamları manipüle edeyim, dil kılıçtan keskindir diyorsan şahbaz sana göre. Daha sonra oyunda ilerledikçe bunu değiştirebiliyoruz bu arada. Sonuna kadar bir kökende oynamak zorunda değiliz yani. Geliştirici Team Ninja'yı Nioh oyunlarıyla tanıyabilirsiniz. Souls-like türü bildiğiniz gibi. Ronin'de Tan, Grup ve Alacakaranlık olmak üzere üç ayrı zorluk seviyesi var. Tam bir aksiyon oyunu gibi oynamak isterseniz Tan'ı seçin. Öyle de çok kolaylaşmıyor bu arada oyun. Ama tabii diğer iki zorluğa göre bir tık daha rahat. Hack and slash oyununa dönüyor yani. Silahlar anlamında da çeşitlilik gayet iyi. Uzaktan ok yay tabanca, altı patlar falan var. Yakın dövüşte de olmazsa olmaz katana, farklı kılıç türleri, hançerler de geliyor. Oynanışına göre değiştirebildiğin duruşlar da var. Oyun o anlamda oyuncuya özgü bir aksiyon sunmayı hedeflemiş. Gizlilik tarafı da fena değil, iyi kurtarılmış. Klasik uzun çimlerin içinde saklan, düşmanın arkasına gel, indirin yanına Last of Us Part ikide de gördüğümüz havadan zıplayıp saldırma da var. Ayrıca kanat takıp süzülürken de düşmanların üzerine atlayıp indirebiliyorsunuz. Bu arada oynanışta parry de önemli. Zamanını tutturabilirseniz düşman afallıyor, sert darbeler indirebiliyorsunuz. Parry yapmak da zor değil yani. Oyunda eleştireceğim bazı yerler var abi. Neden karakterimiz ekranı bu kadar kaplıyor lan? Bir bana mı böyle geldi bu? Karakterler ekranda çok büyük duruyorlar. Ayrıca o F P S düşüşleri nedir be Team Ninja? Oyunu performans modunda oynadım bilginize. Bırakın stabil altmış F P S almayı, bazen otuzun aşağısına düştüğü de oldu. Kalite modunda neler oluyordur kim bilir. Bir de karakterimiz <laughs> çok ağır oğlum lan. Yani bana ağır geldi. Bakın bir boss fight'ta mesela arka arkaya darbe yedim. Parry tuşuna basıyorum, yapana kadar geçen zamanda dayak yemeye devam ediyorum. Çok ağır karakter. Yalnız şimdi aklıma geldi de oyunun başında karakter yapma ekranında kilo da ayarlayabiliyorsun. Acaba o da etkiliyor mu ağırlığı? Bilmiyorum. O kadar detay düşünülmemiştir herhalde ya. Etkilemiyordur. Boss fight demişken oyun tam bir boss fight cenneti. Geliştirici Team Ninja elini korkak alıştırmamış bu konuda. Adım başı boss fight abi. Kardeş ben buradan geçmek istiyorum diyorsun. Yok öyle beleşe geçmek. Önce savaş diyor. Ya da reis ne yaptın o işleri diye sohbet açıyorsun. Reis meis oğlum hayırdır gel boyun ölçüsünü alayım diyor. Ya da bir deniz havası alayım diyor istiyorsun. Hemen deniz havası alacak adam mısın gel test edeceğiz diyorlar. Bakın abartmıyorum, daha oyunun ilk saatinde üç tane boss fight'a girmişimdir. Bu arada oyunda bir sistem var. Ana göreve gideceğiz mesela. İstersen yanına online oyuncu çağırabiliyorsun. N P C değil bakın, gerçekten online oynayan birilerini yanınıza çağırabiliyorsunuz. Ben denemedim, kullanmadım bu özelliği. Yanıma müttefik aldığımda da N P C kankalarımdan seçtim. Eğer online oyuncu çağırırsan da ana görev bitince gidiyorlarmış. Açık dünyada görmüyormuşsun yani onları. Oyunda R P G özellikleri olduğundan doğal olarak seçtiğin diyaloglarda hikayeyi şekillendiriyor.
Shogun yanlısı da olabilirsin, karşısında da durabilirsin. Yapabiliyorsan ikili de oyna abi ama o da bir yere kadar tabi. Seçtiğin diyaloğa göre karakterler olan bağın da etkileniyor. Bu bağlara göre de dostluk durumun değişiyor tabi. Yan görevlere gelecek olursak ilk başta biraz korktum, ne yalan söyleyeyim. O klasik bana şu lazım, git şuradan topla ya da düşman kampı temizleme işleriyle başlıyor. Ama sonrasında çeşitlenip ana hikayeye destek attığı oluyor. Bomboş değil yani yan görevler. Yapmakta fayda var. Düşman kampı temizleme derken de haydutlar köyleri basıp yağmalıyor abi her yeri. Sen de onların icabından gelip köyde tekrar asayişi sağlıyorsun. Öyle yedirmişler. Oyunun açık dünyası da fena değil. Köyler canlı hissettiriyor. Bulunduğun dünyanın dolu olduğu hissini alabiliyorsun. Bu arada çeşitli yerlerde de Kedi King'ler karşınıza çıkıyor. Sevmeyi unutmayın bıyıklı dostları. Oyunda Türkçe desteği de var bu arada. Biliyorum hassas bir konu bizim için. Darısı tüm oyunların başına diyelim. Beklentimin çok yüksek olmadığı Shogun kitabının etkisiyle Japon kültürüne merak saldığım şu dönemde gayet aktı abi oyun. Ben geçirdiğim zamandan memnunum. Ama bakın tekrar hatırlatayım. Eğer grafik kalitesi ön planda bir oyuncuysanız Ronin size gitmeyebilir. Ghost of Tsushima gibi bir kalite beklemeyin. Neden özellikle Tsushima diyorum? İster istemez kıyaslıyorsun abi oyunu çünkü onunla. Ama siz de böyle samuray temalı aksiyon oyunu ararsanız, grafikler de benim için ikinci planda diyorsanız indirim dönemlerinde bir göz atın derim Ronin'e. Peki şöyle diyebilirsiniz. Ya Ghost of Yotei çıkıyor, Tsushima'nın devamı çok az kaldı. Onu bekleyip oynasaydın. Hemen şöyle açıklayayım abi. Özellikle yabancı oyuncuların Lazy Gamer adı verdiği bir oyuncu grubu var. Bu Lazy Gamer'lar oyunları çıktı gibi almayıp indirime girmesini bekliyorlar. Artık ben de kendimi bu grubun içine koyuyorum. Yani ülke şartları bu yöne itiyor. Yanlış hatırlamıyorsam geçtiğimiz Temmuz ayı Playstation oyunlara zam yaptı ve üç bin beş yüz liraya çıktı oyun fiyatları. E Steam tarafında zaten Türk lirası kalktı yıllar oldu. E böyle olunca ben de Lazy Gamer tayfaya kalben hoş buldum. Oyun sektöründe içerik üreten hem büyük hem küçük kanallara bakıyorum da ekonomi konuşmadan olmuyor bizim ülkede. Her şeyde olduğu gibi. E bu da can sıkıcı bir durum. Umarım yine bir gün oyun fiyatlarının normale döndüğünü görürüz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hem Shogun'dan hem de Ronin'den spoiler vermeden değinmeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.